Merhaba, yepyeni bir içerik videosuyla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden o zaman gelin hep birlikte magazin turuna başlayalım. Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz ile oyuncu Farah Abdullah'la ilgili aşk dedikoduları çıkmıştı. Bu dedikoduların ardından Gökhan Özoğuz aşk iddialarını tamamen asılsız diyerek yalanlamışlardı. Daha sonrasında Gökhan Özoğuz'un Harbiye'deki konserini izlemeye gidenler arasında Farah Zeynep Abdullah da vardı. Ve sonrasında tekrar bir aşk dedikoduları çıktı. İkiliden herhangi bir açıklama gelmedi. Fakat son olarak Farah Zeynep Abdullah bir video paylaştı. Videoda ilginç olansa Gökhan Özoğuz'un olması. Farah Zeynep Abdullah orada Gökhan Özoğuz'a söylüyor, işte bensiz yürüyormuşsun falan diye. Gökhan Özoğuz da orada cevap veriyor ve videonun içerisinde de zaten hani Gökhan Özoğuz'la bir araya geliyor Farah Zeynep Abdullah. Farah Zeynep Abdullah'ın videosu sonrası sosyal medya ikiye ayrıldı. Bir grup haklarında çıkan aşk iddialarını tiye aldılar. Yani onlarla o haberlerle dalga geçtiler. Yorumlarını yaparken bir diğer grupsa dediler ki ikili aşklarını ilan etti. Açıkçası videoyu izlediğim anda ben de tam olarak anlayamadım. Aşklarını mı ilan ettiler yoksa hakikaten dalga mı geçtiler? Önümüzdeki günlerde aşk mı yoksa dalga mı geçtiler? Bunu hep birlikte göreceğiz. Usta oyuncu Kadir İnanır geçtiğimiz Mart ayında, yani 2024 Mart ayında beyin damarına pıhtılatması nedeniyle yoğun bakıma kaldırılmış. Daha sonrasında bayağı bir uzun süre tedavi görmüştü. Tedavisinin ardından taburcu olan oyuncu işte fizik tedavilere devam etmiş. Normal sağlığına kavuşmaya çalışıyordu. Hakikaten son zamanlarda özellikle oyuncuyu ziyaret edip de sosyal medyasından bu durumu paylaşanlardan gelen fotoğrafları gördükçe seviniyoruz. Çünkü oyuncunun sağlık durumunun iyiye gittiği gözüküyor paylaşılan fotoğraflarda. Son olarak Kadir İnanır'ı Erzurum Milletvekili Meral Danış Bektaş ziyaret etmiş. Meral Danış Bektaş sosyal medya hesabında bu ziyaretle ilgili bir paylaşımda bulundu. Paylaşımında Kadir İnanır'ın sağlığının iyiye gittiğini Ve bunu memnuniyetle gördüğünü dile getirdi. Fotoğrafı görünce bizim de yüreğimize su serpildi. Ustanın sağlık durumunun iyiye gitmesi bizi de mutlu etti. Bu hafta yine çok güzel bir gelişme yaşandı. Oyuncu Taner Rumeli uzun süredir aşk yaşadığı Ceyda Aşık ile evlendi. İkili önce Tekirdağ Saray'da kına gecesi yaptılar. Arkasından nikah masasına oturdular ve çiftin önümüzdeki cumartesi yani 23 Ağustos'ta yine Ankara'da bir ikinci düğün yapacakları öğrenildi. Bunu işte düğün davetiyesinde falan belirtmişlerdi. Sosyal medyada da bu paylaşıldı. Ve işin ilginci o kadar çok oynuyor ki Taner Rumeli düğünde bir ara davulun üzerine çıkarak işte kurtlarını döktüğü görüntüler de sosyal medyada yine paylaşıldı. Çiftin düğününden çok renkli anlar vardı. Bu güzel haberi de hem size vermek istedim hem de oyuncunun sevenlerine duyurmak istedim. Çifte ben de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kanal D'nin fenomen dizisi Uzak Şehir'de Pakize karakterini canlandıran Yaren Gültiken'in milli sporcu olduğu ortaya çıktı. Oyuncu sosyal medya hesabından geçmiş yıllara ait kupalarını ve sporu yaptığına dair fotoğrafları paylaştı. Fotoğraflara bir baktık ki meğersem oyuncu yıllar öncesinde vücut geliştirmede milli sporcuymuş. Bunu da biz oyuncunun kendi paylaşımları sonrasında öğrenmiş olduk. Fotoğraflar sosyal medyada çok ilgi gördü. Ben de bunu sizinle bu ilginç haberi paylaşmak istedim. Son bir yılın özellikle çok konuşulan bir çifti var. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka. Geçtiğimiz Ağustos ayında aşk yaşamaya başlamışlardı. İkiliyi ben yakıştırıyorum. Harika bir çift oldular. Onu baştan söyleyeyim. Son olarak Hafsanur Sancaktutan'ın ablasının düğününde ikiliyi bir arada gördük. Sosyal medyada paylaşılan videoda Kubilay Aka ile Hafsanur Sancaktutan karşılıklı oynuyorlar. İşte orada düğüne katılanlar vesaire falan. Hakikaten hoş görüntüler vardı. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka çiftinin aşkı tam gaz devam ediyor. Kubilay Aka da böylece aileye girmiş oldu. Bu haftanın yine güzel gelişmelerinden bir tanesi de şuydu. Usta oyuncu Münir Özkul doğumunun 100. Yılında anıldı. Ve bu özel güne PTT Saygı duruşunda bulunmuş. PTT oyuncunun çeşitli karakterlere hayat verdiği fotoğraflardan oluşan bir pul hazırlamış. Münir Özkul zaten Hababam sınıfının Mahmut Hocası Kel Mahmut olarak büyük bir şöhret yakalamıştı. Tabii oyuncunun birçok fenomen karakteri var ama en çok da Mahmut Hoca karakteriyle birçoğumuz tanıdık, birçoğumuz sevdik. Oyuncu 2018 yılında vefat etmişti. Oyuncunun bu yıl 100. doğum yıl dönümü. Hem oyuncuyu anmak istedim, hem doğum gününü kutlamak istedim, hem de vefat ettiği için kendisine Allah'tan rahmet dilemek istedim. PTT'de böyle bir güzel jest yaparak oyuncuya saygı duruşunda bulunmuş. Bu yine haftanın çok konuşulan konularından bir tanesi Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in bir araya geldiği ve Serenay Sarıkaya'nın Mert Demir'i öpücüklere boğduğu kulis paylaşımlarıydı. Mert Demir Yalan Dolan albümünün lansman konserini Küçük Çiftlik Park'ta yaptı ve orada konserde hayranlarıyla buluştu. Konser sonrası Mert Demir kuliste bir parti düzenledi. Partiye Serenay Sarıkaya da katıldı. Oyuncu sevgilisi Mert Demir'i öpücüklere boğdu. Bununla ilgili videolar, işte fotoğraflar özellikle sosyal medyada çok konuşuldu. Hep Serenay Sarıkaya ile Mert Demir'in ilişkisinin bir PR çalışması olduğu konuşuluyordu. Hatta işte sürekli haklarında ayrılık haberleri çıkıyor. İşte bununla ilgili dedikodular vesaire çıkıyor ama son Mert Demir'in konserinde gördük ki ikilinin aşkı tam gaz devam ediyor. Ben de konseri izleyenler arasındaydım. Bunu da belirteyim. Gerçekten çok şahane bir kalabalık vardı. Keyif alarak dinledim orada Mert Demir'i. Birbirinden harika şarkılarını sevenleriyle hep birlikte söylediler. Coşku tavandı. Özellikle Mert Demir'in albümü yeni çıkmasına rağmen albümdeki şarkıları sevenleriyle birlikte hep bir ağızdan söylemeleri dikkatimi çeken hususlardan bir tanesiydi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Oyuncu Sinem Kobal 38 yaşına bastı. Bununla ilgili eşi Kenan İmirzalıoğlu da bir doğum günü organizasyonu yapmış. Organizasyonda dikkatimi çeken bir husus vardı. Kenan İmirzalıoğlu eşi için iki tane pasta hazırlatmış. Pastaların bir tanesinde iyi ki doğdun Sinem yazıyordu. Diğer pastada ise hem Harbi hem Barbie yazıyordu. Kutlamalardan fotoğrafları Sinem Kobal kendi sosyal medya hesabından paylaştı.
Ve diğer kutlamaya katılan arkadaşları da keza aynı şekilde paylaşımda bulundular. Bu ilginç detayı da sizinle paylaşmak istedim. Oyuncu Eylül Tumbar doğum gününü sevgilisi Enes Koçak'la birlikte kutladı. İkilinin oldukça keyifli olduğu gözlemlenirken doğum gününe ait videolar da sosyal medyadan paylaşıldı. Bu hafta yine uluslararası çok güzel bir gelişme vardı gururumuzu okşayan. 2019 yılında çekilen Kardeş Çocukları dizisinde Afra Saraçoğlu da Hayat karakteriyle rol almıştı. Hayat rolü Brezilya'da ders olarak okutulmaya başladı. Brezilya'da Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyan bir tane öğrenci Afra'nın canlandırdığı kömürlük sahnesini seçmiş. Oradaki jest mimikleri Brezilya'da ders olarak okutuluyor. Bu haber sosyal medyada da çok paylaşıldı. Okuduğum zaman benim de hakikaten gururumu okşadı. Çünkü böylesi bizim oyuncuların uluslararası bir arenada ders olarak okutulması hakikaten çok güzel bir şey. Zaten Türk dizilerin dünyanın birçok ülkesinde başarılarını görüyorduk. Ama bir oyuncumuzun bu şekilde karakteriyle, işte oyunculuğuyla etkileyerek böyle bir ders konusu olması hakikaten çok güzel bir gelişme. Afra Saraçoğlu'nu da tebrik ediyorum. Haftanın güzel gelişmelerinden birisi de Survivor yarışmasıyla tanıdığımız Berkan Karabulut ve Lale Onuk'un evliliğiydi. Çift önce kına gecesi yaptı. Kına gecesinin arkasından da yakın dostları ve akrabalarının da katılımıyla görkemli bir düğünle dünya evine girdiler. Düğünle ilgili videolar, işte fotoğraflar da sosyal medyada paylaşıldı. Hakikaten çok keyifli bir düğün olduğunu görmek mümkün paylaşılan videolarda ve fotoğraflarda. Çifte mutluluklar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.